Olsun. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün burada misafiriz. Baş başa bir gece geçireceğiz. Ağrınız mı var?
İçimde sanki bir boşluk var. Bir daha hiç doldurulmayacak.
Yapmayın Zümrüt Hanım.
Korkuyorum Necip Bey. Bugüne kadar hiç yakıştıramamıştım kendime bu hastalığı. Bir yanlışlık var diyordum. Bir umudum vardı. Ama bak, hastalığı öğrendiğimizden beri başımıza gelenlere daha kim bilir neler gelecek başımıza. Korkuyorum.
İnanın ben de korkuyorum Zümrüt Hanım. Bu hastalık benim başıma gelseydi bu kadar korkmazdım. Ama sizin hasta olma fikriniz bile korkunun pençesini yüreğime geçiriyor. Ama teslim olmayacağız. El ele verip bu hastalığı içinizden söküp atacağız. Ne zaman ki vazgeçeriz, işte o zaman kaybederiz.
Sözde golf turnuvası düzenleyecektik.
Ya haklısın, haklısın. Ben hiç vakit ayıramadım açıkçası. Ama bak, bu hafta sonu düzenle, e, söz geleceğim bu sefer.
İnan bana çok isterdim ama mümkün değil.
Neden işler mi yoğun?
Yok yok, işleri hallederiz de. Biliyorsun Melis hamile. Mümkün mertebe yanında olmaya çalışıyorum. Artık öyle golf turnuvalarıydı, gece gezmeleriydi, erkek erkeğe takılmalar falan rafa kalktı artık.
Baba olacaksın oğlum. Gündüz işte, akşam evde mesai bitmez.
Öyle. Ee sen neler yapıyorsun bakalım?
Açıkçası bende durumlar biraz karışık. Ben de senden yardım istemeye geldim.
Tabii ki. Yapabileceğim bir şey varsa seve seve.
Ee, şirkette bazı departmanlara sekreter alımı yapıyormuşsunuz.
Ee ne oldu ki?
Ben de senden birini işe almanı rica edecektim.
Referans sen olduğuna göre sen söyle ismini, ben not alayım.
Aslında başvuruda bulunmuş ama geri çevirmişsiniz. Toprak Ilgaz. Yani karım.
Ne haber Yeşim? İyi misin hayatım?
İyiyim. Süperim hatta. Daha fazla beni lafa tutarsan geç kalacağım ama. Cansel?
Yeşim.
Senin ne işin var burada?
E, dersimiz var sanıyordum. Hatta hatırlatmak için kaç defa aradım ama cevap vermedin.
İyi ki buradasın Cansel. Senden başka kimse bebeğimi de beni de önemsemiyor.
Yeşim ne bu halin?
Bir şey sorma bana ne olur. Sana çok ihtiyacım var.
Tamam, yarın başlayabilirim tabii. Peki, çok teşekkürler. Size de iyi günler. Anne, oldu.
Ay dur kızım. Allah Allah, Allah hayır etsin. Ne oldu?
Bu sabah gittiğim iş görüşmesi vardı ya.
Ee?
Şimdi aradılar. Yarın sabah hemen gelip başlayabilirsiniz dediler.
E sabah olmaz deyip gel demek de neyin nesi?
Ay anne ne bileyim işte. Dediler ki bizim için okul, iş tecrübesi önemli değil. Biz sizi çok sevdik. Bu işi yapabileceğinize de kanaat getirdik dediler.
Ay çok şükür. Sonunda istediğini verdi Allah. Ee, o mutluluk denen maymun hep başkalarının kapısında oynayacak değil ya. Sonunda bizim kapıyı da buldu işte.
Canım ya.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, iyi eğlenceler, buyurun.
Öyle bir eğleneceğim ki aklınız şaşacak.
Aman arpalar kara kılçık. Eğer yâri seversen, aman
Efendim şöyle masanızı alın.
Gel kız buraya.
Sıtkı, Sıtkı bırak.
Yürü dedim Yaso, yürü. Adamı dinden imandan çıkarma, yürü.
Abi, abi, abi adam bir arızaya bağlı.
Sıtkı gelemem, gözünü seveyim bırak.
Sana bir. Ne oluyor? Zorla güzellik olmaz aslanım. Kadın seninle gelmek istemiyor.
Bıraksana. O benim kadınım. Kimsenin içkisine meze etme.
Ne mezesi? Ne mezesi? Edebimle şarkı söylüyorum ben burada.
Bu mu senin edebin? Ha? Ben sana pavyonda çalışmayacaksın demedim mi? Sen Pavyon yok demedim mi?
Sıtkı, ne yapıyorsun?
Sana diyorum.
Yaklaşma, yakarım sülaleni.
Bak birader bırak çek git. Mekandan kadını çıkartmak da ne demekmiş?
O benim kadınım dedim sana. Onu almadan şuradan şuraya gitmem.
Şansını çok zorluyorsun. Senin yerinde olsam yapmam.
Bas geri.
Sıtkı gözünü seveyim.
Bırak.
Abi. Abi gözünü seveyim. Ne olur abi bırakın.
Artık sevdiklerinden vazgeçmeme kararı aldım. Ben Toprak'ı seviyorum. O benim karım. Ondan boşanmamak için de elimden ne geliyorsa yapacağım.
Bakalım karşına psikopat birisi çıkınca ne yapacaksın Çınar Bey?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Gerizekalı. Cehennemin dibine de girsen bulacağım seni.
Abi tamam bırakın. Abi, abi ne olur bırakın.
Kalk, Kalk.
Bıraksana sen de be.
Çabuk çek git buradan. Amele sümüğü gibi yapıştırırım kaldırma. Kazısalar da çıkartamazlar.
Yasoyu almadan şuradan şuraya gitmem.
Hala yasa diyor. Akıllanmadın mı sen? Yok sana yasa maso.
Çocuğumun anası o benim. Sarhoş masasına meze ettirmem.
Doğru mu diyor bu hırt?
Evli barklı kadınsın. Ne işin var senin buralarda? Düş kocanın peşine, başımıza bela vermeyin bizim.
Abi, abi kurbanın olayım, ekmek param bu. Gözünün yağını yiyeyim ne olur bari bu gece çalışayım da yemeğe mi alayım ya?
Adamı zıvanadan çıkarma. Hala neyin derdindesin sen?
Hayri abinin hatırı var dedik, ekmek verdik size. Bir daha görürsem yakarım canınızı, tamam mı? Çattık belaya ya.
Ay gidin Sıtkı. Sabaha ekmek alacak paramız yok.
Zıkkımın kökünü yerim, gene de yedirtmem kendime.
İyi aferin. El alemin sözünü dinleyeceğiz diye aç mı kalacağız biz? O çok bilirler, bir tas çorba bile vermiyor bize geri zekalı.
Allah'ın cezası.
Diklenme Yasu. Bulacağız bir çaresini dedik.
Allah belanı versin Sıtkı.
Gider yapma bana. Git el alemin evine attığın oğlanı al gel.
Allah işini gücünü rast getirsin. Emeğinin karşılığını versin inşallah yavrum benim.
İnşallah. Hadi gel öpeyim.
Gidiyor musun evlatçım? Gel öpeyim seni. Allah çalışanı, koşuşturanı gözetirmiş. Seni de korusun inşallah.
İnşallah. Hadi akşama görüşürüz.
Hadi.
Toprak.
Toprak.
İyi misin yavrum?
Toprak.
Ay. İyiyim, iyiyim. Yine midem bulandı da. İlk günden işe geç kalmayayım ben. Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Hadi güzel kızım.
Bir türlü toparlayamadı bu kız.
Allah Allah.
Şermin annem nerede?
Yoklar Yeşim Hanım. Dün öğleden sonra Necip Bey'le çıktılar, henüz dönmediler.
Nasıl yani? Dün akşam yoklar mıydı evde?
Yoklardı efendim.
Tam istediğiniz gibi. Balınızı az sürdüm.
Sırf hatırınız için yiyeceğim. Hiç canım istemiyor. Yeşim, galiba evde olmadığımızın farkına vardım.
Ben çıkayım. Siz rahat konuşun.
Anne? Ne oldu? Niye geldin? Toprağa mı bir şey oldu yoksa?
E aşk olsun oğlum, insan anasını böyle mi karşılar? Gel, gel bir öpeyim. Oh, oh aslanım benim.
Yani hoş geldin. Ne bileyim. Böyle sabah sabah gelince bende bir şey mi oldu dedim.
Yok evladım, hiç meraklanma. Toprak gayet iyi. Aslında ben sana böyle telaşlanacağın değil, sevineceğin bir havadis getirdim.
Ya öyle mi? Toprak iyi mi?
Ya İyi Toprak evladım, gayet iyi. İşe bile başladı.
Başladı mı işe?